Dalına aman aman, yavrusunu sinek kapmış gördün mü? Amanın yan, amanın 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 ya. Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandın? Para verdim aldım. Tiridine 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 sinek kap.
Ya Firuze, ne olur biraz alçak sesle söyler misin? Migrenim hala geçmedi lütfen.
Tamam Sadık Bey tamam. Daha yavaş söylemeye çalışırım. Gördün mü amanın.
Merhabalar.
Ah.
Mis gibi yemek kokmuş, ne güzel. Aa, Sadıkçım, sen bugün erken mi geldin hayatım?
Migreni tutmuş, ne yapsın, ofisteki işlerini bırakmış çıkmış eve gelmiş. İyi ki de gelmiş.
Neden?
Yok bir şey, hallettik hallettik.
Hallettik dediğinize göre bir şey var. Şu halledilmiş meseleyi bir de ben öğrenebilir miyim acaba?
Cem bugün okul asmış.
Ne?
Evet, Tuğçe ile eve gelmişler. Tabii biz evde yokuz ya, romantik müziği koymuşlar. Cem de mutfakta sosis yapmış.
Ciddi olamazsın.
Çok ciddiyim canım. Yani bu iş için okulu asmışlar, düşünebiliyor musun?
Kızmadın değil mi Sadıkçım? Ya hepimiz gençliğimizde böyle masum kaçamaklar yapmışızdır.
Yok kızmadım, onlarla dostça konuştum. Tuğçe evine gitti, Cem de geri kaldı, dersleri çalışıyor odasında.
Durun ben gidip şuna bir bakayım.
Bir bakın ayrıca biraz da korkutun. Mesela şey deyin, Firuze ablan çok güzel Beykoz kebabı yapmış ama sana bir tabak bile vermeyecek deyin.
Tamam Firuze, gidip onu korkutacağım.
Hiç korkutacak gibi mi gidiyor Allah aşkına?
Çalışıyorum kızlar.
Kızlar değil, benim. Sanıyorum kızlar henüz okuldan dönmediler.
Ne haber Betüş?
Benden iyilik. Asıl senden ne haber?
Babam bahsetmiştir.
Evet, bahsetti. Merak ediyorum da şu sosisler diyorum nasıl pişti?
Ya Betüş benimle uğraşma.
Ciddi söylüyorum, iyi pişti mi sosisler?
Hepsini yediğine göre kesin beğendi.
Oh, içim rahat etti. Bak bu çok iyi. Çünkü bu akşam da kendine sosis pişirmek zorundasın hayatım.
Niye?
Firuze ablan yaptığı o muhteşem kebaptan sana vermeyeceğini söyledi.
Hayır.
Evet. Okula gitmediğin için Firuze ablandan özür diledin mi?
Dilemedim.
Belki de bu yüzdendir.
Dilemeli miyim?
Hayatım, biz yokken sizlere Firuze ablan bakıyor. Ona karşı da en az bize karşı olduğunuz kadar sorumluluk duymalısınız.
Peki, ben gidip özür dileyeceğim. Ama sırf Beykoz kebabı yiyebilmek için.
Ha, bak sen şuna, çabuk yürü, şimdi ben seni kebap yapacağım aşağıda çabuk.
Ben baktım.
Kızlardır.
Abi neredeydin?
Gördüğün gibi buradayım.
Baba var ya, senin bu oğlun ne yapmış biliyor musun? Bugün okulu asmış.
Biliyoruz.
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 Hem de Tuğçe'yle asmış.
Biliyoruz.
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 Bir şey daha var. Bunlar var ya, bütün okulu temizlemişler. Ceren sorarsa tuvaletteyiz, kantindeyiz falan de demişler.
Bak bunu bilmiyoruz.
Öğretmene de hasta dedirtmişler.
Cem, yani bu oldukça planlı bir hareketti ha?
Bir dakika, bir dakika. Siz bunları nasıl öğrendiniz?
Ben tam olarak bilmiyordum. Bana da Çilek anlattı.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.